2 milyonu aşkın nüfusa sahip Şanlıurfa'da vatandaşlara bir günlüğüne Şanlıurfa'da yönetici olsaydınız ne yapardınız diye sorduk.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Şanlıurfa'nın nüfusu 2 milyon 143 bin. Şanlıurfa nüfus yoğunluğunda 30 büyükşehir arasında 9. sırada yer alıyor. Şanlıurfa'da bir günlüğüne yetkili olmuş olsaydınız Şanlıurfa'nın hangi sorunlarını çözerdiniz diye Urfalı vatandaşlara sorduk. Gelin hep birlikte cevaplarını alalım.
Ya yapardım, o yolu açardım en azından. Bak o memlekete fayda.
Artan nüfus ve göç ile birlikte Şanlıurfa'da eğitimden sağlığa, turizmden ekonomiye birçok sorun da beraberinde geliyor.
Yarın öbür gün <laughs> bu sefer olmadı. Bir dahaki depremde oradaki evlerin hepsi yıkılır. Çünkü arazi topraklardır. Kayalık yerlerimiz var mesela, yüksek yerlerimiz var, sert yerlerimiz var. Orada imar vermediler, o şeyi verdiler. Ziraat
Urfanatik olarak vatandaşlar bu kez bir günlüğüne Şanlıurfa'da yönetici olsaydınız ne yapardınız diye sorduk. Vatandaşlar ise kentin sorunlarının ulaşım, ekonomi, sosyal yaşam sorunlarının olduğunu, bunun üzerine çalışmalar yapacaklarını söyledi.
Yok tabii değil ama yani çözülmemiz gereken başka sorunlar da var. Şimdi öncelik ulaşım. Ulaşımı çözdükten sonra diğerleri hallolur diye düşünüyorum.
Vatandaşların ne hizmete ihtiyacı varsa onu yapardık. Yani şimdi ezbere konuşmak olmaz. Mesela ulaşım sorunuysa ulaşım sorunu.
Sorun hiç yok. Kim ne desin? Hiç asla hiç yok. Kim ne desin desin. Hiç sorun yok. Kim ne dese haşa sizde yalan söyler. Şimdi bazıları de böyle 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 herkes dört dörtlük şeyler var.
Çözülmez. Bu Urfa'nın kafaları bu kafamız değişmeyince kadar değişmez. Bu kafalar önce böyle değişecek ki değişecek Urfa. Anladın mı? Urfa halkı da öyle. Yani ben de dahil.